İkolojik'ten selamlar. Yepyeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz diyorum dostlar. Arkadaşlar DÜŞKURAN setini biraz inceledim ve DÜŞKURAN setinin soyut sanat tablolarına ne kadar benzediğine kanaat getirdim. Tam olarak acaba ressam burada bize ne anlatmış diyeceğimiz bir set. Bence DÜŞKURAN seti Phoenix, Harbor, Skye, Yoru ve Reyna bir silah olsaydı nasıl olurdu diye düşünülüp tasarlanmış bir set ve ben silahlarıyla karakterlerini kombin yapmayı seven biri olarak bu seti hakikaten beğendim. Bir de bu sete bu gözle bakmanızı istedim.
Ne gittiyse gelmez. Aa yeni bıçağı almış lan biri. Kim lan? Aa, ne yaptın ya? Niye aldın onu?
Kanka ne yaptın? Niye aldın lan?
Birader niye? Nesi var ya? Müthiş bir set bu.
Kanka Zula'ya beyin, Zula şeyine benziyor ona.
<laughs> Abi ben hiç Zula oynamadım. Ama muazzam değil mi ya? Ben çok beğendim.
Kanka hiçbir özel şeyi yok la.
Zula palasına benziyor.
Bence hepsi güzel ya. Bence sanatsal bir set biraz.
Kilise camları gibi.
<laughs> Aynen aynen, değil mi? Çok benziyor. Beyler bu adamlar nerede?
Amına koyayım.
<laughs> Arkandaymış.
Bro.
Otomanyak ismi Furkan mı?
Sal beni.
Geldi geldi. Sage low HP sağda geldi.
Ay.
Oh my god.
Canım çok azdı ya.
Hayır.
<laughs> Nasıl?
Emreler nasıl olur biliyor musun?
Rakip kendinde
Böyle inek gözlüğü, hoca ne derse onu yapan.
Emreler. Oğlum ben hiç öyle bir Emre tanımadım bu arada.
İsmi Emre çıkıyormuş amına.
Valla aşık oldum.
Yok. Peki Emirler nasıl olur kanka?
Emir
Emir.
her gün 10 saat Valorant oynar.
<laughs>
Hayır hayır, araba story satan keko erkek.
Ha bir de iki tane şey var.
Allah Allah.
Arkada Kürtçe şarkı.
Oğlum arabam yok lan.
Olası ihtimali var.
Arabam.
Arabam Dacia, seviyorum çift kalem aça.
Arabam Dacia. Arkadaşlar bu arada setle en çok Guardian'ı beğendim. Siz hangisini beğendiniz ya da beğendiniz mi?
Girme.
Ya abone olmayı unutmuş olabilir misin?
Bu ne kanka, iki kere gösterdim.
Yettim.
Selam canım. Oğlum benden uzak dur. Diğeri nerede? Oğlum bana sıkma lan, ödüm koptu.
Kanka ben de korktum ya.
<laughs> Aa, manyağa bak. Gizli gizli gelmiş. Bam bam bam. Aa, Astra'yla da güzel lan. Acaba Astra mı? Tamamen yorumsal bir set.
Kanka bu klasik bok gibi.
Hangi klasik bok gibi?
Abi. Şu kilise camı.
Ama kanka bak bu skinlerin neyi güzel biliyor musun? Bak mesela Phantom Reyna ile güzel. Klasik şeyle Phoenix'le güzel. Ondan sonra Guardian şeyle Yoru'yla falan, anladın mı?
Ben Phoenix'i alıp klasik mi oynayacağım?
Tarz yapmışlar. <laughs> Ne oynayacaksın? Yukarıdaydı bu arada, yukarıda.
Ananı.
Helal oğlum. Git git lan, nereye kaçıyorsun? Nerede?
Bilmiyorum ki.
Buldum. Can çekim, can çekim, izin verin bana. Kanka bir tane sen arkadan geliyordun biliyordun.
Arka arka değil.
Ben arka bende, arka bende, sen rahat ol.
Ben alacağım bak.
Adam kapıdan çıktı. Ben gidiyorum ya, bununla mı uğraşacağım? Ben gidiyorum, bununla uğraşamam. En az sevdiğimden Marshall oldu ya. Oy. Oy.
Topla topla. Topla ekoları.
Bir düşman kaldı.
O da buradadır. Aha. Ah! <laughs> Koşarak sıktım. Bir tane daha tower olabilir. Last nerede? Arcade. Bıç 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 bıç. Aha arkamda. <laughs>
Reyna çok mutlu adamsın lan. Yüzünden gülümseme eksik olmasın.
Eyvallah kanka. Çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Peki bana bir şey Phantom atar mısınız? <laughs> Çok sağ ol kanka. Oğlum utandım lan.
Aynen öyle bu.
120.
Kaldıracak birine.
Ben kaçar.
Kaldırtmam.
Son 30 saniye.
Elinize sağlık beyler.
Elinize sağlık.
Adamsın, adamsın Reyna.
<laughs> Ödü koptu.
Döndü döndü gel gel. Hayır.
Ödü koptu. Nereye bakıyorsun lan deli? Ah! Nereye bakıyorsun lan deli? Ben nereye bakıyorum lan? Oğlum. Şurada peki ulti bassam? Babacım, aa bak o yakışmadı. O hareket sana olmadı. Lan.
Bir tane de orada var. Oğlum bu arkamızdan falan gelmesin. Cypher kardeş. Bu ne yapıyor lan? Bu AFK sanırım.
Bir düşman kaldı.
Odağımı dağıttı ama herif. Hohoho! Lan babacım sen mi daha güzel koşuyorsun ben mi? Ama belamı sal ya. Beni de oradan vurmazsın. Aa bunlar daha sayda girmeye çalışıyor. Ata ata bitirin. Lan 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 lan. Ha! Alıyorum sandım. Helal. Bam.
Ya main main main.
Nerede o? Ah be. Oğlum Guardian vurduruyor bak. Phantom'la vuramadıklarımı Guardian'la vuruyorum. Last helal. Çanakkale yaptım burayı gerçekten.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Aranızda manitası olan var mı? Kanka kız arkadaşın senden fotoğraf istediği zaman atıyor musun?
Hayır amına koyayım bu arada.
Neden?
Aga ne bileyim o kadar şey hissetmiyorum kendimi, iyi hissetmiyorum amına koyayım. Atasım gelmiyor yani. O da zorluyor bu arada. Ama biz desek amına koyayım at diye yok efendim ışık kapalı, yok efendim kameram bozuk.
Kanka bizim ilişkide tam tersi biliyor musun? O her at dediğinde ben atıyorum. Ama ben at dediğimde asla atmıyor ya.
Bu büyütülecek bir şey değil ki. Bunu büyütürsen sorun senin anlamı.
Ben sorunlu bir insanım.
Ama böyle abartacak bir şey değil ama sen dramatik değil.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Ne oluyor oğlum? O da mitte, o da mitte, o da mitte. Main'e gidiyor ya.
Bunlar rahat oynarım.
Eline silahını al, silahını al, silahını al.
Yok oğlum duymuyor.
Aşağı atladı aşağı.
Amına koyayım. Aşağı atladı bu amca duymuyor ki. 10 lira kulaklığı var. Aldın lan helal lan.
Helal.
Easy peasy. Videoyu beğendiysen bir beğeni bir de yorum alırsam çok sevinirim. Kendine çok iyi bakıyorsun. Görüşmek üzere.